Merhabalar arkadaşlar, 8 Günde TYT Kimya Kampı'nın 4. gününün ikinci videosunda karşınızdayım. Maddenin halleri ünitesine devam ediyoruz arkadaşlar. Maddenin hallerinden katıları tanıyacağız bu videomuzda. Evet, hemen başlayalım arkadaşlar. Amorf katılarla başlıyor. Katıları ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Amorf ve kristal olmak üzere. İlk önce amorf katıları tanıyoruz. Belli bir geometri şekilleri, kristal yapıları olmayan, sert ve sıkıştıramayan katılar amorf katılardır. Yapılarındaki tanecikler düzensiz ve gelişigüzel bir şekilde istiflenmişlerdir. Kesilmedikleri ve eritilmedikleri sürece belli bir şekli yoktur amorf katıların sevgili arkadaşlar. Sabit bir erime sıcaklıkları yoktur amorf katıların. Belli bir sıcaklık aralığında yumuşayarak gitgide akıcılık kazanır. Bu olaya hatta ne deniyor? Camsı geçiş sıcaklığı. Bu sıcaklığa, bu erime aralığı, yumuşama aralığının olduğu yere arkadaşlar camsı geçiş sıcaklığı deniyor. Amorf katılı örnek olarak camı verebiliriz, lastik verebiliriz, kauçuk verebiliriz arkadaşlar. Plastik kaplar, tereyağı, işte mum verilebilir arkadaşlar örnek olarak. Bunlar amorf katılarda en çok karşımıza çıkacak olan örneklerdir diyebiliriz. Peki geçiyoruz. Amorf değilse ne dedik? Kristaldir. Düzgün bir geometrik şekli olan katılardır. Belli bir geometrik şekli olan sert ve sıkıştıramayan katılar kristal katılardır. Belli bir erime noktaları vardır arkadaşlar. Yapılarındaki atom, iyon ya da moleküller düzenli bir şekilde istiflenmiştir. Kristal katılar tanecikler arasındaki çekim kuvvetlerine göre 4'e ayrılır. Evet, 4 tür kristal katıdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Kim onlar? Ben hemen sözel olarak söyleyeyim. Teker teker göreceğiz zaten. İyonik katılar, iyonik kristal katılar, moleküler kristal katılar, kovalent kristal katılar ve metalik kristal katılar. Bunların arasındaki temel farkları öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Hepsinin geometrik şekli düzgündür. Hepsi kristaldir ama nedir? Bunu oluşturan tanecikler arası etkileşimleri iyi bilmemiz lazım. Temel olarak nasıl farkları var bunları bilmemiz lazım. İlk önce iyonik katılarla başlıyoruz. İyonik katılar deyince aklımıza iyonik bağlı bileşikler gelebilir. Katyon ve anyonlar arasında kuvvetli elektrostatik çekim kuvvetleri sonucu oluşan katılara iyonik katı denir. Tüm iyonik bağlı bileşikleri buraya örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. İşte sodyum klorür, magnezyum sülfür, baryum bromürü örnek olarak vermiş. İyonik katıların bağ yapısı sağlamdır. İyonik bağ çok güçlü bir etkileşimdir. Erime ve kaynama noktaları yüksektir. Mesela sodyum klorür tuzunun erime noktası 801 derecedir. Genelde serttirler. Elektrik akımını katı haldeyken kesinlikle iletmezler. Bunu çok sorarlar arkadaşlar. Ne zaman iletirler? Sulu çözeltileri ve eriyik halleri, yani sıvı halleri iletir. Kimin? İyonik katılarını arkadaşlar. Tekrar eden hücreye arkadaşlar birim hücre diyoruz yapısal olarak arkadaşlar. İyonik katılarda tekrar eden birime birim hücre dendiğini de yine ne yapabiliriz? İkinci ünitedeki daha doğrusu 3. ünitedeki daha doğrusu iyonik bağlı bileşikler bölümünden ne yapabiliriz arkadaşlar? Hatırlayabiliriz. Geçiyoruz o zaman metalik katılara. Metalik katı deyince metaller gelsin aklımıza ve alaşımlar. Metal atomlarını işte demir, sodyum, magnezyum gibi düzenli bir şekilde metalik bağlarla bir arada tutulma sonucu oluşan katılardır. Biliyorsunuz metalik katılarda elektron denizi modeliyle açıklamıştık bunu. Elektron denizi modeli neydi? Metal atomlarının çekirdekleri en son katmanda bulunan değerlik elektronları, ki bunlara serbest elektron denir. Bunları arkadaşlar çok zayıf kuvvetlerle çekiyor. O yüzden bu elektronlar komşu metal atomunun çekirdekleri tarafından da bir çekim kuvvetine ulaşıyor ve bu elektron sanki uzaklaştığı zaman kopmuş gibi olup artı yüklü katyon gibi oluyor çekirdekte ve bu yüzden artı ile eksi arasında bir çekim kuvveti oluşuyor. Bu çekim kuvveti sonucu oluşan bağ da metalik bağ diyorduk. Metalik bağın kuvvetine göre bazı metaller işte sodyum, potasyum, altın gibi metaller yumuşaktır. İşte sezyum mesela erime noktası falan arkadaşlar 29-30 derecelerde, yani çok düşük erime noktalarına sahiptir. Çok yüksek değildir bu bazılarının. Bazıları ise çok yüksektir arkadaşlar. Tungsten, wolfram gibi 3500-3600 derecelerde arkadaşlar, belki daha da yüksek değerlerde erime noktasına sahiptir. Tungsten zaten periyodik cetvelin en yüksek erime noktasına sahip olan elementidir. Sert ve erime kaynama sıcaklığı yüksektir. Yani değişebiliyor metalik katılarda. Erime noktası yüksek de olabilir, düşük de olabilir. Bu metaller sert de olabilir, yumuşak da olabilir. Değişken bir özelliğe sahip. Metalik katılar elektrik vası iletirler. Katı haldeyken arkadaşlar elektriği ileten maddeler metaldir. Bir de istisna olarak birazdan görürüz zaten. Kovalent katılardan grafit. Grafit arkadaşlar elektrik akımı iletiyor. Bir de tüm metaller elektrik akımı iletiyor. Metallerin elektrik iletmesi serbest elektronlar sayesinde olur ki zaten bu serbest elektronlar metale birçok özellik kazandırdığında hatırlayın. Peki devam ediyorum hemen. Bir sonraki katı türümüz kovalent katılar. Yapılarındaki atomlar kovalent bağlarla her yöne doğru bir ağ yapısı oluşturacak şekilde bir arada bulunur. Yapılarındaki atomlar arasında çok sayıda kovalent bağ oluştuğu için dev moleküller meydana gelir. Bundan dolayı çok sert ve kararlıdır. Erime noktaları yüksektir. Kristal örgülerinde serbest elektronları yoksa elektrik iletmez. Serbest elektronlar olan arkadaşlar sadece grafittir diyebiliriz. Şimdi kovalent katılar arkadaşlar örnekler üzerinden bakalım. Kovalent katılara silisyum dioksit, kuvars, silisyum karbür, C3N4 gibi silisyum bileşikleri. Karbon allotroplarından en çok sorulanlardan zaten bunlardır. Elmas ve grafit, bunları bileceğiz arkadaşlar. Yine bazı bor bileşiklerinde kovalent katılara örnek olduğu biliniyor. Solda gördüğünüz yapı arkadaşlar grafit, sağda gördüğünüz elmas, karbonun doğal allotropları. Burada grafitte arkadaşlar altıgen halkalar var. Bu halkalar arasında zayıf Van der Waals bağları var. Şuradaki bakın halkalarda şöyle altıgen halkalarda pi bağları var arkadaşlar. Pi bağları dediğimiz bağlar serbest elektronların olduğu elektrik akımını ileten kısımdır. O yüzden hani metaller elektrik iletiyordu ya, istisna olarak arkadaşlar bir de ametallerden grafit iletir. Bunun nedeni buradaki serbest elektronlar pi bağındaki elektronlardan kaynaklanır. Elmas ama iletmez arkadaşlar. Elektrik akımı iletmez. Hem elmas hem grafit hem silisyum bileşikleri bunlar birer kovalent katıya örnek olarak verebileceğimiz durumlar.
Moleküler katılar arkadaşlar. Moleküler katılar yapı birimleri moleküller olan ve belli bir düzen içinde bir arada bulunan katılardır. Örgü birimlerini bir arada tutan etkileşimler iyonik ve kovalent bağlara göre daha zayıf olan etkileşimler. Kimler bunlar? Dipol-dipol, London etkileşimleri veya hidrojen bağları, zayıf etkileşimlerin hepsini sayabiliriz. Bu katılar diğer katılara göre daha yumuşak, erime ve kaynama sıcaklıkları daha düşüktür demiş. Tüm kovalent bağlı bileşikleri burada örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Moleküler kristaller buz, H2O, şeker kristali C6H12O6, üre, iyot I2, kükürt işte S8 olabilir, fosfor P4 olabilir. Bunların hepsi arkadaşlar moleküler katılara örnek olarak verebilir. Aslında şöyle diyebiliriz. Yani kovalent bağlı bileşiklerde arkadaşlar kovalent katılar özel durumlardır. Tanecikleri bir arada tutan kuvvetler kovalent bağdır. Burada ise kovalent bağlı bileşikleri tanecikler arasında bir arada tutan kuvvet zayıf etkileşimlerdir. Böyle bir temel fark var. O yüzden kovalent katıların erime kaynama noktası yüksekken moleküler katıların daha düşük oluyor arkadaşlar. Yani aslında ikisi de kovalent bağlı ama moleküler katılarda tanecikler arası etkileşimler zayıf. Diğerinde ise kovalent bağlarda ise atomlar arasında ne var? Güçlü kovalent bağlar var. Böyle bir fark var. Kovalent katı örneklerini bilirseniz geriye kalan kovalent bağlı bileşikler moleküler katı şeklinde yorum yapabilirsiniz. Bu daha pratik bir çözümdür arkadaşlar. Peki geçiyorum. Şimdi burada da arkadaşlar bir özet gibi var. Bu özet aslında her şeyi söylüyor. İşte iyonik katılarda, iyonik kristallerde iyonlar ve anyon ve katyonlar vardır burada örgü birimlerinde. Zıt yüklü iyonlar arasındaki elektrostatik çekim sonucu burada bir etkileşim olur. Baktığımız zaman iyonik bileşiklerin erime noktası da yüksektir, sertleri kırılgandır, iletken olmayan, katı halde elektrik iletmeyen bir durumdur. Örnek olarak tüm iyonik bağlı bileşikleri verebiliriz arkadaşlar. Metalik bağda ya da metalik katılarda, metalik kristal katılarda serbest elektron bulutu içinde katyonlar vardır. Burada örgü birimler arasındaki etkileşim metalik bağdır. Fiziksel özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar düşük veya yüksek erime noktası, yumuşak ya da sert olabilir. Parlak ve iletken katılardır. Bir tüm metalleri buraya örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Kovalent kristal katılar kovalent bağlı atomlardan oluşuyor. Kovalent bağ vardır. Örgü birimleri arasındaki etkileşim yüksek erime noktasına sahiptir. Çoğu sert, iletken olmayan katılardır. Örnek olarak işte karbon allotropları, elmas, grafit, silisyum bileşikleri, alüminyum nitrür vermiş. Silisyum dioksit yani kuarts ve C3N4 vermiş. Moleküler katılar, moleküler kristal katılarda arkadaşlar örgü birimleri moleküllerden oluşuyor. Buradaki örgü birimleri arasındaki etkileşim dipol dipol, hidrojen bağı, London yani zayıf etkileşimler. Düşük erime noktası, yumuşak, iletken olmayan katılardır. Burada da tüm kovalent bağlı bileşikleri örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Aslında baktığımız zaman iyonik, metalik ve kovalentlerde örgü birimleri arasında etkileşim güçlü etkileşimlerken moleküler katılarda arkadaşlar nedir? Örgü birimleri arasındaki etkileşim zayıf etkileşim olarak karşımıza çıkıyor. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Peki katıları tanıdık arkadaşlar. Hemen bununla ilgili sorularımıza bakalım. İlk sorumuz şöyle. Yukarıda kristal yapı modeli verilen ait olduğu maddeler hangisinde? Arkadaşlar birincisi bakın düzgün bir geometrik şekli var. Zaten kristal katı bunların hepsi. Düzgün bir istiflem var. Artı ve eksi yükler arasındaki çekimleri temsil ediyor. Bu arkadaşlar kristal örgü yapısı iyonik bileşiklere ait bir gösterim şeklidir. İyonik bağlı bileşik arayacağım. Lityum bromür olabilir. Potasyum klorür olabilir. Lityum flor olabilir. O zaman Bursa ve Edirne'yi arkadaşlar ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. İkinci verilen arkadaşlar direkt grafittir. Bunu artık göre göre arkadaşlar siz de bileceksiniz. Bu altıgen halkalardan bakın aradaki Van der Waals bağları konu anlatımında söylemiştik. Bu grafittir arkadaşlar direkt grafit, grafit. Burada da arkadaşlar aynı atomlardan oluşan düzgün bir kristal yapı var. Bu da metallere benziyor. Metal olabilir. Yani nedir? Ag olabilir, gümüş metal olabilir. Elmas arkadaşlar düzgün dört yüzlü geometriye sahiptir. Şu şekildedir elmas. Karbon atomları bu şekilde bağlanır. Elmasın da bu şeklini arkadaşlar bilseniz iyi olur. Cevabı C olarak söyledik arkadaşlar. Geçiyoruz hemen bir sonraki sorumuza. Aşağıdaki maddenin hangisi artı ve eksi yüklü iyonlar arasında elektrostatik çekim sonucu meydana gelmiştir? Yani artı ve eksi yüklü iyonlar arasında elektrostatik çekim iyonik bağ anlatan bir kavramdır arkadaşlar. Hangisi iyonik bağlı bileşikte cevabımız olur. B şıkkında gördüğünüz gibi iyonik bağlı sodyum klor var. Karbondioksit arkadaşlar moleküler kristal katı, sodyum metalik kristal katı, H2O moleküler kristal katı, elmas da kovalent kristal katıdır arkadaşlar. Bunların da katı türlerini söylemiş olalım. Bir sonraki sorumuz 7. sorumuz boşluk doldurma. CO2 kuars nokta nokta katı örnektir. Arkadaşlar bunları ezberleyeceğiz dedik. Yani belli başlı zaten kovalent katılar nedir? Elmastır, grafittir, kuarstır, silisyum bazı bileşikleridir arkadaşlar, alüminyum nitrüdür. O yüzden bilmemiz çok nedir arkadaşlar? Bizim işimizi kolaylaştırır. CO2 nedir? Kovalent katılara örnek olarak verilebilir. İyonik kristallerde tekrarlayan yapısal birime birim hücre denir. Bunu anlatımda söylemiştim. Belirgin geometrik şekilleri kristal yapısı olmayan katılara amorf şekilsiz katı denir. Cevabımız o yüzden A şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Bir sorumuz daha var. Onunla birlikte bitirelim videomuzu. Moleküler kristallerde kristal birimler arasında biliyorsunuz zayıf etkileşimler vardır. Zayıf etkileşimlerden hangileri? Yani hepsi vardır arkadaşlar. Hidrojen bağları da vardır. London kuvvetleri de dipol. Neye göre vardır? Mesela eğer katınız moleküler kristal katınız apolar bir tanecikse London kuvvetleri vardır. Eğer polar bir tanecikse ya dipol dipol ya da hidrojen bağı vardır. Hidrojen bağının özel durumları var biliyorsunuz. Hidrojen atomunun FON ile yapmış olduğu bileşiklerde arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Moleküller arasında görülen zayıflar içinde en güçlüsü. O yüzden moleküler kristallerde hepsi bulunabilir diyoruz arkadaşlar. Cevabı E olarak işaretliyoruz ve dersimizi burada bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.